Merhabalar Öğretmen Abla'ya hoş geldiniz. Bugün İngilizce konuşuyoruz. Yanımda çok değerli Hacettepe mezunu Emirhan Hocam ve Gazi Üniversitesi mezunu Ahmet Hocam bizlerle İngilizceye dair her şeyi konuşacağız. Değerli konuklarım hoş geldiniz. Hız kesmeden hemen sorularıma geçiyorum. İngilizce öğrenilmesi zor bir dil mi? Bu konuyla ilgili önce buradan başlayalım. Ahmet Hocam ne düşünüyorsunuz?
Benden başlayalım. Yani şöyle derler genelde, dil öğrenmek zordur, İngilizce kolay bir dil derler. Ben de katılıyorum buna açıkçası. Dil öğrenmek tabii ki zor bir süreç, uzun bir süreç. Ama İngilizce onlar arasında daha kolay hissettiriyor bana.
Emirhan Hocam sizin görüşleriniz nelerdir?
Doğru ve öğrencilerle kimi zaman da konuşuyoruz biz bu konuyu. Zor mor diyen öğrenciler oluyor ara sıra. Ben diyorum ki İngilizce bu devirde öğrenmek için biraz çabalamanız lazım. Çünkü öğrenciler yanlışlıkla bile dil öğreniyorlar. Kimisi geliyor oradan buradan öğrendikleriyle konuşuyor derste vesaire. Konuşabiliyorlar yani. Ve hani nasıl ne çalışıyorsun diye sorunca çalışmıyor çocuk. Sadece hani oradan buradan duyduğu da öğreniyor. Öğrenmemesi daha güç bence yani. Çünkü bu günümüz şartlarında elverişli yani her platform olsun ne bileyim sosyal mecralar olsun çok fazla var.
Çok maruz kalma fırsatı var.
Yani bizim zamanımız demek istemiyorum. Yine bizim zamanımızda da vardı böyle şeyler ama şu an çok çok daha hani sınıfların içerisinde çok daha fazla var zaten.
O kadar vaktimiz yok.
Hı hı.
Birazcık böyle hani ilgi ve motivasyonla İngilizce diğer diller arasından bile kolay öğrenilecek bir dil bence.
Dilin zor olmadığından bahsediyorsunuz. Peki biz İngilizce öğrenmek için neler yapmalıyız? Ahmet Hocam görüşleriniz nelerdir?
Yani eğitimi, okuldaki eğitimi ondan dışarıda tutuyorum ben. Kendi zamanımızda neler yapabiliriz? Yani olabildiğince dile maruz kalmaya çalışabiliriz. Kendi hobilerimizi entegre etmek en iyi yoldur bunu. Her zaman bu mevzu geçtiğinde hep ilk onu söylerim yani. Diziler olsun, filmler olsun, oyunlar olsun, birçok yaşa da hitap eden. Kendi hobilerimizi entegre edersek hani gerçekten klişe ama eğlenerek öğrenme olayını çok daha kolay bir şekilde yapabiliyoruz bence. O yüzden bence bu şekilde kişisel hayatımıza taşıyabiliriz diye.
Maruz kalmak derken hocam.
Maruz kalmak derken yani her türlü maruz kalma, daha çok dinleme, dinlemeden bahsediyorum. Çünkü okuma kısmı birazcık daha şeye kaçıyor, işin çalışma kısmına kaçıyor.
Hı hı.
O yüzden dinleme, yani dizilerle dinleme, filmlerle dinleme, oyunlarla dinleme. Hani biraz da maruz kalma diyorum çünkü oradaki amaç hani ilk amaç çalışmak da değil ya.
Hı hı.
O yüzden daha kolay aksiyon alabildiği bir şey. Özellikle öğrencilerin, daha genç yaşlı çocukların.
Hı hı.
O yüzden kolay bir maruz kalma yöntemi diyebilirim.
Peki Emirhan Hocam sizin görüşleriniz nelerdir?
Katılıyorum ben de maruz kalma kısmı önemli. Sonuçta yani ilk yaşlarımızdan itibaren de ana dilimizi öğrenirken İlk önce hani dinleme yetisi mi, konuşma yetisi mi, dinleme yetisi ilk gelişmeye başlıyor. İşte ebeveynlerimiz olsun, çevremizi dinleyerek bir girdi sağlanıyor önce. Daha sonra onları taklit yoluyla işte dillendirmeye başlıyoruz ve daha sonra bilmediği şeyleri bu ne bu ne diye sorarak ailesinden öğreniyor. Ana dilini bu şekilde öğreniyor insan sonuçta. İngilizceyi de bilmeye bilmeye ama dinleye dinleye aynı zamanda anlamazken anlar hale geliyoruz bir süre sonra. Bu kendiliğinden gerçekleşen bir süreç. Yani o okuma kısmı gerçekten dile çalışma kısmı olmazsa olmaz aslında. Kelime çalışmak bir yerde illaki gerekecektir. Ama bir insan sadece anlamasa dahi İngilizce şeyler dinleyerek bir süre sonra anlar halde bulur kendini bence, ben ona inanıyorum.
Yani öncelikle o zaman şunu bir kavrayalım. Dil öğrenmekte hepimiz zorlanıyoruz en başta. Ben kendi adıma burada bir yorumda bulunabilirim. İngilizceye dair büyük bir bilgi sahibi olduğumu düşünmüyorum. Fakat başlangıçta istersem ben bunu istiyorum, ben bu dili öğreneceğim diye bir kabule geçip sonrasında da hayatımı ona göre planlarsam işte İngilizce müzikler dinlemek, İngilizce filmler izlemek, İngilizce kitaplar karıştırmak gibi biraz daha kendimi ona yöneltirsem sanırım zamanla bu benim hayatıma entegre olacak. Doğru mu algılıyorum?
Doğru bir nokta. Ben ayrıca şunu da ekleyeyim. Şeyden bahsedeceğim. Bunları yaparken ekstra bir iş yapıyormuş gibi hissetmemesi de lazım insanın. O yüzden aslında yaşam biçimini birazcık buna çevirmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani normal hayatın günlük akışında akıyorken eğer iş haline gelirse bu vakit bulamam ben buna bu sefer. Öte yandan şöyle bir örnek vereyim. Geçen gün derste öğrenciler bir soru sormuştu. Alakası ders alakası bir soruydu. Cevabını merak ettim. İnternete uzay kirliliğiyle alakalı İngilizce yazdım soruyu. İngilizce araştırdım. Öğrenciler dedi ki siz bunları böyle mi araştırıyorsunuz? Evet dedim, ben şimdi bunu bir yapabiliyorum ki yapıyorum. İki, bunları yapa yapa da dil öğrendim ben bir yandan aynı zamanda.
Hı hı.
Hani bir şeyi İngilizceden öğreneyim gayreti vardı bende. Türkçe içerikler tabii ki yeri geliyor çok kıymetli olabiliyor ama ana kaynağından İngilizceden takip edeyim gayreti vardı.
Hı hı.
Bu ikisi birbirini işte ilerleten bir süreç bence. Yani yaşam tarzına çevirebilirler. Telefonlarını İngilizce kullanabilirler.
Çok güzel.
Ekstra bu iş olmamalı yani sizler için şey değil.
Öğrenmek isteyen.
Ekstra bir durum vakit ayıramıyorum giriyor sonra çünkü.
Sürdürülebilir olması lazım. O önemli.
Hı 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 hı.
Vakit ayırmalık bir durum yok ortada bence.
Ya sadece öğrencilere yönelik bir konuşma olsun istemiyorum. Dille ilgilenmek isteyen, dil öğrenmek isteyen herkes bizden bu videomuzdan bir şeyler kendine katsın. Başlangıçta hayatımıza entegre edelim dedik ve bunu da nasıl olabileceğine dair önerilerde bulunduk zaten. Burada dil öğrenmenin yaşı var mıdır diye de bir soru yöneltmek istiyorum sizlere.
Yaşı kesinlikle yok.
Hı hı.
Yani her yaşta başlanabilir ve iyi de bir ilerleme kat edilebilir.
Hı hı.
Sadece az önce konuştuğumuz konu gibi Ya hemen olsun, birden olsun zor. O onun bir süreç olduğunu anlamak lazım yani. O yüzden hani sürdürülebilir bir şekilde hayatımıza entegre ederek süreç içinde bence de öğrenilmesi çok daha sağlıklı olur.
Şimdi Ahmet Hoca'nın bakış açısına katılıyorum. Ben kendim kursta da zaten çok çok farklı yaş grubuyla çalıştım ve hani gayret verildiği zaman olabileceğini gördüm. Ama yine Ahmet Hocam da yine bana da katılır. Belirli kritik yaşlar da var tabii. Yani ilerlemenin en hızlı olduğu, yani çok az gayretle çok hızlı ilerlenebilecek belirli erken yaşlar tabii ki bunlar daha ziyade. Yani ama bu asla ilerleyen yaşlarda artık insanın yeni dil öğrenme kapasitesi bitiyor demek de değil yani.
Hı hı. Eğer istersek.
Yani sadece bazı yaşlarda çok daha hızlı ilerliyor.
Hı hı.
Diğer yaşlarda işte gayret edersek oluyor yani. Ben daha önce birinci elden tanıklık ettim yani böyle şeyleri.
Çok güzel, çok güzel. Yani dili her yaşta öğrenebiliriz. Yeter ki öğrenmek isteyelim. Başlangıcımızı yaptık. Peki sonrasında neler yapmalıyız? Nasıl geliştirmeliyiz? Dediğiniz gibi filmleri izledik. Şarkıları dinliyoruz. Ama tabii ki bu anlamda kendimiz de bir adım atmalıyız, değil mi hocam? Yani sadece bu dinleyerek ve izleyerek olmuyor. Bunun bir serüveni var, bir akışı, bir grameri var, değil mi? Doğru mu?
Tabii ki yani gramer kısmı var ya, o da aslında birazcık işin şey kısmı. Hani input kısmı, output kısmı değil.
Hı
Muhtemelen hani sizin söylediğiniz girdi çıktı olayı yani birazcık da.
hı.
Hani dinledik, okuduk, girdiyi aldık, çıktı. Zaten birçok kişinin de hani muzdarip olduğu durumu. Çünkü diyor ki hani biliyorum ama konuşamıyorum. O da başka bir klişe cümle.
Evet.
Ama gerçekten üretim kısmı daha zor oluyor. Yani konuşma ve yazma kısmı zor oluyor. Onun için de pratik lazım. Hani yine yavaş yavaş yani her öğrendiğini veya bildiğini birdenbire üretmeye başlayamıyorsun. O da süreç içinde oluyor. Yani birçok yeni başlayanın zaten dinlemesi, okuması daha yüksek bir seviyedeyken yazması, konuşması daha düşük bir seviyede oluyor. Yani o çıktı becerileri daha düşük bir seviyede oluyor. Onu da ayrı bir şekilde geliştirilmesi gerekiyor pratikle. Bunun için de hani internet gerçekten çok kullanışlı bir şey elimizin altında. Rahatlıkla konuşma uygulamaları bulabiliyoruz. Yazma uygulamaları bile bulabiliyoruz. Senaryolar bulabiliyoruz. Hani bunları kullanabiliriz diye düşünüyorum.
Kendi uyguladığım pratiklerden birkaç tane söylemek istiyorum.
Lütfen.
Aklıma onlar geliyor.
Hı hı.
Şimdi çok daha bundan, nasıl diyeyim, bir 10 sene öncesinden bahsediyorum. Hani henüz İngilizce konuşmazken, konuşamazken sadece ilgimin olduğu zamanlarda benimki ilgim ilk filmlere çok fazla vardır.
Hı hı.
Oradaki duyduğum replikleri taklit yoluyla ben ilk başta dilim dönmeye başladı. Çünkü bu aynı zamanda şimdi gramer kısmı işin ayrı bir boyutu. Oraya çok değinmek istemiyorum. Ama taklit yoluyla söylenen şeyi ezber ve bir daha kendimiz dilimizin dönmesi tahmin ettiğimizden çok daha farklı bir boyut. Hani tekerleme söylemek gibi dil dönmesinden bahsetmiyorum.
Hı hı.
İnsanın bir ağzına oturması vardır. Kendisini İngilizce konuşurken kulağının duyması vardır. Bunların hepsini ilgisi olduğu işte materyalleri bir ezberleyerek, kendisi en azından ezber söyleyerek bu gramer kısmına da çok güzel giriş yapmış olur aslında.
Yani hocam şimdi ben dil öğrenmek istiyorum diyelim ki ben hiç sıfırım. Karar verdim. Ben İngilizce öğreneceğim. Ben İngilizce öğrenmek istiyorum dedim. İşte müzikler dinlemeye başladım, filmler izlemeye başladım. Bunları yapıyorum. Ama yeterli olmuyor haliyle. Tamam, siz çok güzel bir şeyden bahsettiniz. Taklit et. Yani dinlediğin şarkıları söylemeye çalış. İşte Türkçelerini kontrol et, anlamaya çalış. Yani İngilizce Türkçe şeklinde ilerlet dediniz. Bunları bir süre sonra yapıyorum, devam ediyorum. Peki sonraki adımımda ne yapmalıyım?
Bu daha sonrasında şuna evriliyor. Bu taklit bir yerden sonra bitmesi lazım. Çünkü az önce yine ana dilden bahsetmiştim ya, ana dilde öyle önce söyleneni biz taklit ederiz.
Hı. Hı.
Ama sonra sonra kendi istediğimiz cümleleri kurabilmeye başlarız. O bir yeti sonuçta. Bu benim için üniversitede şuna evrildi. Daha belki motivasyon gerektiren bir süreç. Çünkü gerçekten insana ben konuşmak istiyorum ve bunun için bir şeyler yapmalıyım demesi gerekiyor. Kamerayı alırdım kendi karşıma ya da Zoom kullanırdık. O zaman pandemi zamanına denk geliyordu. Sadece kendimin olduğu toplantılarda sanki sunum yapıyormuş gibi kafamdakileri anlatmaya çalışırdım. Ama basit basit. İlla ki bu kafamda ne geçiyorsa aynı zorlukta olmak zorunda değil. Basitleştirerek daha basit cümleleri bu sefer daha doğaçlama yoluyla başkalarının söylediklerini değil de kendi söylemek istediklerimi videoya kaydederdim.
Hı hı.
Videoyu geri izlerdim. Geri izledikçe bu sefer hani nereleri törpülemem gerektiğini, neyi daha fazla daha az kullanmam gerektiğini kendime söylerdim. Dışarıdan kendini izlemesi insanın çok faydalı bence o anlamda. Daha sonra sonra bu aynı zamanda insanların karşısında konuşurken daha rahat hissetmeme neden oldu. Yoksa şu çok göz ardı edilen bir faktör. İngilizce yabancı dil bize. Belki insanlar zorlanır ama başkalarının dinlemesi ve onların karşısında konuşmamız asıl büyük etken burada. Kişi bazen kendi kendineyken de konuşabiliyor ama insanlara konuşamayabiliyor. Çünkü gerçekten gerçekten bir dinleyenin olması ve o an dedim yani İngilizce konuştuğun farkında olması insanın bazen dikkatini çok dağıtabiliyor.
Mental blok oluyor ve.
Söylediğim pratikleri yapınca daha fazla düşüncesine odaklanıyor insan. Ne anlatmak istediğine odaklanıyor.
Hı hı.
Kafamdan şu an ne geçiyor, onu nasıl aktarabilirime odaklanıyor.
Hı hı.
Ve o zamana kadar dinlediği işte çalışmışsa kelimeden ne almışsa bunları kullanarak yapmaya çalışıyor. Yeri gelmişken bir şey daha söyleyeyim.
Tabii.
Bu süreçte genelde İngilizce düşün derler öğrenci ama bu söylenince nasıl yapılacağı anlaşılan bir şey de değil aynı zamanda.
Evet.
Ben o yüzden biraz daha Türkçe düşünme, Türkçeyi kafanızdan silin, elinizden geriye ne kalıyorsa onları kullanarak bir şey anlatmaya çalışın diye söylüyorum öğrencilerime. Çünkü Türkçeyi aradan çıkardığınız zaman bildiği tek tük kelimelerle bir şeyler söyleyip de anlatmaya çalışıyor öğrenciler genellikle. Ve aslında İngilizce düşünmek o oluyor yani bir yerde. Daha düşüncelerini daha toplayıp Daha başı sonu olan cümleler kurdukları zaman o zaman İngilizce konuşmuş oluyorlar işte aslında.
Verdiğiniz tavsiyeler çok değerli. Umarım İngilizce öğrenmek isteyenler bu tavsiyelerden yararlanırlar. Hocalarımın ayağına sağlık. Emirhan Hocam iyi ki geldiniz. Ahmet Hocam iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim. YDS ve YÖKDİL'i de konuşacağız İleriki günlerde. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayınız. Sağlıkla, sevgiyle, iyilikle ve kalabiliyorsanız da kendinizle kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.